Jet.
Oğlum Vandal'ın jet tuttuğu an. Oğlum bana yine şu şey videosu geldi ya. Yüzüne bakıyorsun adamın böyle canavarlaşıyor ya.
Hı?
Kadınlı geldi onun ya. Tipe bak. Bakışlarını kaçırmadan kızın gözlerine odaklan. Odaklanayım kanka, hadi gel. Senden mi korkacağım lan? Ha, eşeğin oğlu seni. Karşı niye 3 enter? Biz niye 3 enter'e?
Obuzler kömürçük.
Çöm. <laughs> Karşıda Yunus Emre var. Sıkıntılı bir arkadaşa benziyor.
Numaralara karnım tok Rüzgar kız. Hızın bana yetmez.
Rüzgar kızı mı? Rüzgar kendin değil misin oğlum Rüzgar? Neon mu konuştu?
Hmm.
Ben kaçar.
Ha.
Hızım bana yetmez diyor kanka. Demek ki ne daha hızlı olduğunu kabullendik.
Evet, Neon daha hızlı.
Hızlı hızlı.
Neon daha hızlı. Biri Aziz Yıldırım hızında.
Ben kaçar.
Diğeri Mehmet Şimşek. Yo, Şimşek de Neon.
Hadi hadi hadi.
Rüzgarlı kim var? Bilmiyorum. Filmlerde böyle. Ben hala dolaşıyorum.
Ağzıma geldi. Ne oluyor kanka? Deprem oldu. Aa Tol gelmiş arka. Kördüm ya.
Yat lan aşağıya. Şeyin oğlu seni.
O bir iş bizi mal etti orada. O hala mal ediyor.
Silah var.
Sağ var. Girdi bizimki.
Bir düşman kaldı.
Değişmiyor. Tamam tamam orada.
O ne lan öyle?
TT yapıyor.
O ne lan kardeş?
Deprem imamı oluyor.
Bir düşman kaldı.
Burada. Ya 52 vurdum.
Ayakta kalan son oyun.
Ölün de öldürün artık. 52 lo. Benim outlaw'ı da alırsın.
O
Burayı bu sarsıyor bu velet.
ya yeter ya.
Çekilin yolumdan.
Ya ben mi öldüm kanka? Körden de kaçmıştık. Ha silah alsam vurmuştum biliyor musun hepsini?
İşte şey atıyorum. Q. Vur.
Dolduruyorum.
Oha öldüm kanka. Arkaya TP attı o şuraya bir yere. Sağ mı sol mu? O. Hep bana bu denk gelmek.
Ya 50 vurdum ona da 50 vurdum. Reyna'ya da 50 vurdum.
Ayakta.
Onu nasıl kaçırabilirsin?
Oğlum nasıl ya?
Onu nasıl kaçırabilirsin ya? Onu nasıl kaçırabilirsin oğlum? Bu kadar kötü olamazsın, imkanı yok. Gördün mü?
Gözlerini kapatalım.
Tamam biri çok OP burada ya.
Hadi bakalım. Kestirmeden.
Arka gel.
Arkadan geliyor.
Tamam. 80.
Ananı satayım. Oo çok korktum. Duvardan ES yedim.
Bir düşman kaldı.
Yukarı Q attım. Hı.
Zavallı.
Aldım trade'ini.
Spike C'de düştü.
Spike'ı da bak.
Spike burada. Spike'ı aldım.
Gel gidek ya.
Dolduruyorum.
Kapıya bence ama. Amına.
Spike bende.
Spike düştü.
Rahat ol amına ya.
Spike düştü. Spike burada.
Gel A'ya gidelim.
Dönemeçli mi? B'de ne onu var? Gitmemiş.
A'ya şey atacağım, ulti atacağım.
Silah var.
Lava.
Hadi at bir tane.
Dolduruyorum.
Ben de body attım.
Kaç? Bir can o zaman. Sola baksana.
Görüş kısıtlanıyor.
Ama ağaç var ya. Bizim omun nereye TP attı oğlum?
Spike'ımız düştü.
Aynen kanka.
Spike A'da düştü.
Aynen.
Son 30 saniye.
Yürü. Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Yerdesin.
Şurada. Ben kaç.
Muşum 18 mi? Gerçi yanlış gözüküyor.
18 ne lan?
Hızlı hızlı.
Yani yanlış gözüküyor bu arada.
İşin bitti.
B girdiler.
Orada.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Şimdi çürü.
Ama ne oldu bu?
Buradaydı en son.
Aa,
Üsttedir. Üstten pikler. 120. 120 vurdum. Tek mermi. Tık diye öldürürsünüz. Rushlayın lan onu. Helal ki. 120 vurunca nasıl köpeğe bağlıyor görüyor musun? Nasıl koşturuyorlar.
büyük yapmadım ya.
Yeter.
Eşeğin oğlu seni. Ne koşturuyorsun lan oradan? Ha?
Çekilin yolumdan.
Spike A'da düştü.
Öyle koşturursan.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ya beyler adam görmek.
İşin gücün yok, C'de mi bekliyorsun?
Adam görmek istiyorum.
Senin ben. <laughs> Ay ay. Yat.
Dominant takım.
Dolduruyorum.
Ananı avradın, üçlü pik yedim kanka. Bu ne anasını satayım.
Var.
Ben kaçar. Hadi bakalım.
Hii! Ben niye vuramıyorum?
Geber. Bir düşman kaldı.
Helal. Mal gibi vuramadım.
Nice.
Malım.
Böcek.
Yat da aşağıya.
Bak. Ya kaldır.
Fazla rush yapmasın o.
Silah burada.
Bulldog'u var.
Dolduruyorum.
Hah.
Karı var.
Ya kanka.
Bir düşman kaldı.
Hani illa ben öleceğim değil mi şu yakın mesafe insanlara ya.
Ama ben doymadım.
Dolduruyorum.
Av başladı.
Ben kaçar.
Titriyecekler.
Ben kaçar. Bakın şimdi.
Ya arkadan geldi. Biliyordum arkadan geleceğini. Ben çok mu istiyorum operatörle? Niye öyle oldu? Başla. Arkanıza bakın lan.
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Bir tane daha var.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Oha nerede ta?
A'da düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
50 vurdum. 50 vurdum. 50 vurdum. 50 vurdum. 50 vurdum. Aldım. Al benim şeyi al. Şerif al.
Kaç mermisi var ki?
Var var birazcık.
Tek tabanca.
O da Şerif kanka.
Alsana oğlum Şerif'i işte. Ne yapacaksın amına koyayım?
O da Şerif. O da Şerif.
Tamam oğlum, tek body tek atacaksın.
Alıp
Şerif alsaydın. Burası. Körüm.
Ne görecekler?
92 vurdum jet'e. Bana duvardan 2 tane HS geldi biliyor musun? Hem Chamber'dan hem Jet'ten.
alın.
Allah kahretsin. Iiii. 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 Kusacağım. Kes ya. B kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Şaka mı kanka, ben 3-12 Reyna'dan tek mermi şerif yemek zorunda mıyım?
Bir şey dedi.
Ah, koş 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 ah.
Bir düşman kaldı.
Acıdı mı? Ultim hazır.
Tertemiz.
Ananı avradını. 3 tane orb var.
Amına koydum ya.
Yük kalmadı.
Kanka içinden geçtik adamlar. <laughs> Zaten.
Son sayı. Av başladı.
Madem oynamak istiyorsunuz.
O bura.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Bakın şimdi.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
3.
Bayağı basitti.
Bassanız alırdınız beni.
Savunucular kazandı.
Bela atacaktım. Kim o çalan?
Temizliği başkası yapsın.
Ben.
Çöpü çıkaracak değil.
Yo, şaka yaptım, ben değilim.
Orada.
Orospu.
Bayağı basit bir oyundu. Ben Reyna'ya vurdum galiba duvardan kanka operatör.
Ulti beni aç.
Reyna sen tek attın.
Sana bir şey mi? Nokta cross.
Bana asist geldi.
Reyna tekme attım. Aha plat oldu abi.
Kanka ben 15 kill'le niye MVP'yim?
Kanka.
Maç MVP'siyim 15 kill'le. Aramızda 3 kill var. Oha, benim çatışma skoruna bak. Saçmalığa bak.
Aa ben plat oldum. Bırakıyorum onu.
Kanka ben 83 KP'yim. Birazdan birazdan.
21.